Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da canlı destek ekibiyle nasıl konuşursunuz? Nasıl birebir Meta Support temsilcileriyle, destek ekibiyle konuşursunuz, iletişim halinde olursunuz, bunu göstereceğim. Bu uzun süredir çekmeyi planladığım bir videoydu zaten. Kanalda bununla alakalı bir video var. Canlı destek iletişime geçme. Çok amatörce bir video. Yani amatörce derken başlangıçta giriş kısımlarını anlatıyorum sadece ve detay vermiyorum. O yüzden dedim ki detaylı bir video çekeyim ve orada Meta Verified'den vesaire bahsetmiyordum. Bu çok daha detaylı versiyon olacak. Bu videoda zaten reklam çıkmayı düşünüyorum. Muhtemelen kanalda en çok izlenen video olacak. Çünkü en çok işe yarayan içerik de bu. Şimdi öncelikle Achtasinc Instagram adresimi takip edenler görmüştür. Dün destek ekibiyle olan bir mesajlaşmamı hikayemde paylaşmıştım. Ve artı olarak şu Reels paylaşımını yaptım ki bu Reels paylaşımının sonunda Meta üzerinden reklam çıktım. Birazdan göstereceğim. Ve destek ekibine reklam desteğine erişim sağladım. Bu Achtasinc sayfama ücretli işlemler için ya da başka sorununuz vesaire vardır. Gelip bende bu hizmete karşılık var mı diye ücretli bir şekilde karşılık almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Ben de şu anda gözükmüyor ama burada bir Shopier linki olacak. Orayı da bir incelerseniz belki işinize yarar bir şeyler bulabilirsiniz. Kanalda abone olursanız sevinirim. Şimdi bana bu ücretli işlemleri getiriyorsunuz ama ben bu ücretli işlemleri nasıl yapıyorum? Sizden ne farkım var? Ben çok usta, çok bilge bir adam mıyım? Hayır tabii ki de arkadaşlar. Ben de destek ekibiyle konuşup sorunumu o şekilde çözüyorum. Şimdi buraya Meta reklam yöneticisi yazacaksınız. Ya da bu ikinci link olur ya da Meta Business Suite yazacaksınız. Bu geçenki videomda bahsettiğim yöntem zaten. Şimdi açılmadı. Yazıp gireceksiniz arkadaşlar oraya. Hatta göstereyim abi. İçimde kalmasın. Niye açılmadı bilmiyorum. İnternette mi sıkıntı var ama Meta Business Suite yazın. Üçüncü seçenek olması lazım. Hah, aynen şu üçüncü seçenek. Tıklıyorsunuz, giriyorsunuz buradan login diyorsunuz. Instagram ya da Facebook'a giriş yapabilirsiniz. Oradan reklam yöneticisine geliyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar bir kişisel hesabınız da olsa, işletme hesabınız da olsa, artık ne olursa olsun mizah sayfanız da olsa buradan bir reklam açmanız gerekiyor. Instagram içi reklamlarla karşılaştırmayın arkadaşlar bunu. Instagram içinden gönderin tanıtımını yap deyip açtığınız reklamlarda herhangi bir destek ekibiyle iletişim sağlayamazsınız. Bu Meta reklam yöneticisinden gelip açmanız lazım. Oluştur deyip bir reklam oluşturmanız lazım. Çok kolay. Yani günlük bütçeye minimum 1 dolar girmenizi isteyecek. Siz 50 lira girin. İşte 2 gün reklam açık kalsın. 3. gün sanal kartınızı kapatın ödeme yöntemi olarak girdiniz. Ya da işte kartınıza geçerli bakiye olmasa, yeterli bakiye bulunmazsa otomatik zaten reklam iptal edilecektir. Reklam hesabınız kapatılacaktır. Böyle olunca da destek ekibiyle iletişime geçmeniz için size şey gelir yani. Destek ekibiyle iletişime geçtiği seçenek gelecek. Bu nasıl olacak? Mobilden yapıyorsunuz diyelim. Zaten bilgisayarda ben şimdi göstereceğim ama mobilden yapıyorsanız eğer Reklamı yine bilgisayardan açmanız lazım bu arada. Çünkü mobilde reklam yöneticisi var mı bilmiyorum. Uygulama içinde herhangi bir şekilde açmıyoruz zaten. Reklam yöneticisi ismi bu olan mobil uygulamayı indireceksiniz. Android'lerde var, iOS'larda da vardır muhtemelen. İndiriyorsunuz. Oradan Facebook'unuza giriş yapıyorsunuz. Bu Meta Business Suite ile Instagram'dan da giriş yapmış olsanız yine de Facebook'unuz olması isteyecek yani çoğu şey için, çoğu kampanya reklam için. Çünkü Facebook temelli işliyor bütün bu reklamlar. Reklam yöneticisinden bu uygulamanın adı bu. En sağ alttan soru işareti gibi bir kısım olacak. Şunun gibi aynı. Şurada mouse imlecini kontrol. Bakın. Yardım kısmı. Buna benzeyen bir seçenek olacak. Tıklayıp oraya destek ekibiyle iletişime geç deyip orada mailinizi gireceksiniz. Yaşadığınız soruna gireceksiniz. Sorunu yaşadığınız hesabı gireceksiniz. Ama zaten çoğunlukla biz sorunu yaşadığımız hesabı seçtiğimiz hesapta sorun yaşamıyoruz. Yani bir hesabımız kapatıldı diyelim. O kapatılan hesapta reklam açamayacağımıza göre, o kapatılan hesapta herhangi bir işlemde bulunamayacağımıza göre başka bir hesaptan iletişime geçiyoruz. Bu hesap başka o sorun yaşanan hesabımızın bilgilerini verip onunla göre işlem yapılmasını istiyoruz. Şimdi Meta'da reklamları açtınız diyelim. Ardından buradan soru işaretine tıkladınız. Şimdi böyle bir ekran geliyor. Yardım. Nasıl bir sorun yaşıyorsunuz? Hesabım kapatıldı. Size hangi varlıkla ilgili olarak yardımcı olabiliriz? Benim Instagram hesabıma girdim. Sohbet ortalama bekleme süresi 10 dakika ama mobilden bağlanırsanız bu 2 dakikada bağlıyor direkt. Buradan e-posta adresi, telefon numarası girdik. Mesaj olarak da Instagram hesabım işte haksız yere kapatıldı. Bunun bir hata sonucu olduğunu düşünüyorum. Lütfen incelemeye alabilirsiniz dedim. Sohbet başlat dedik. Canlı canlı her şeyi göstereyim. Bu destek ekibiyle iletişim nasıl oluyor hepsini görün istiyorum. Böyle bir ekran geldi. Birazdan bir temsilci bağlarlar 10 dakika içerisinde. O sırada ben de size Meta Verify'yi de anlatayım. Herkesin bildiği üzere Instagram'da artık mavi tik alma gibi bir sistem var. Bir hizmet var. Aylık ilk ay 17 lira 16 lira civarına. İkinci aydan 270 lira bilgisayardan girerseniz 220 lira olacak şekilde bir ücretlendirme var Mavi Tik'in. Mavi Tik'in sağladığı faydalardan birisi de, sağladığı hizmetlerden birisi de gelişmiş destek. Ben size sırf bu ekran görüntülerini sağlayabilmek için birinci ağızdan kendi hesabıma, kendi kişisel hesabıma mavi tik aldım. Kullandığım Achtasinc hesabına vermedi. Niye vermediğini bilmiyorum. Aslında alabiliyordum. Sonra işte birkaç kere kullanıcı adını reddetti. Sonra ben dedim kişiselimi alayım, hiç uğraşmayayım.
Hesabım kapatıldı diye bir açık başvuru var burada. Buradan tabii ki sizde bu olmayacak önce. Temsilciye bağlantı kur deyip sorununuzu gireceksiniz. İşte burada yaşadığınız sorunla ilgili bilgi verin diyor. Ekran görüntüsü varsa onu gireceksiniz ve burada sorununuzu anlatacaksınız. Ondan sonra destek ekibiyle iletişime geçebiliyorsunuz. Ben burada case numarasını gizledim. Bana dün bir müşteri geldi mesela. Hesap bütününden hesabı kapatılmış. Onu işlem aldık. Onun arkadaşın hesabını verdim buraya. Eğer ekiplerimizin konuyla ilgili işte burayı okuyun siz. Şu anda da hala üzerinde çalışılıyor. Zaten bu sabah oldu da. Bu şekilde değerlendirmede bekliyor. İşlem tamamlanınca, Allah'ın izniyle hesap açılınca bana geri dönüş yapacaklar. Bir de bu Meta Verified'ın bir olayı var. Her hesapta yok bu. Benim şu anda güncel elimde bu hesaplardan var. Arkadaşlar bunun paketleri var. Çoğunlukla şu anda Türkiye'de herkeste yok. Herkeste sadece 270 liralık mavi tik var. Ama bunun 4 tane ya da 3 tane seçeneği olması lazım. 4 tane muhtemelen. Bunlara ilerledikçe sizin iletişime geçtiğiniz destek ekibindeki adam kalitelileşiyor yani, öyle söyleyeyim. Abi kaba tabir bu yani. Gerçekten işinize yaramaya başlıyor adam. Şimdi 270 liralık mavi tikte adam sizi başından geçiştirebilir işte. Ne diyecektir? Mesela daha bugün yaşadım hatta, anlatayım. Açık seçik bir şekilde topluluk kurallarını ihlal eden bir hesap var. Hesapta dolandırıcılık yapılıyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi veriliyor ve işte %100 kazanç garantili vesaire gibi bir şeyler yapıyor. Bunlar Instagram topluluk kurallarına aykırı. Bunun gönderisini ben kaldırttım hesabım ama hesabın kendisi duruyor. Hesap hala kaldırılmadı. Şikayet ettim. Birden fazla hesapla şikayet ettim. Dün hikayede paylaştığım üzere siz de görmüşsünüzdür. Temsilci öyle söyledi çünkü birden fazla hesapla şikayet etsen daha iyi olur dedi. Bizde hesap kapatma yetkisi alındı dedi. Çünkü herkeste aynı yetki yok. Meta Support'taki adamlarda da her yetki yok yani. İşte ne kadar fazla hesapla şikayet edersen o kadar kapanma ihtimali artar dedi. Bu normalde önceden kolpa bir bilgi ama denedim. Hala bekliyorum bu arada. Çok işime yaramadı mesela, anladın mı, adam temsilci. Ama bu 5200 liralık aylık paket alırsanız bununla iletişime geçtiğiniz zaman çoğu işiniz görülüyor diyebilirim. Bu da zaten Türkiye'de çoğu hesapta yok şu anda. Çok nadir. Ben de satıyorum zaten bu tarz elimde olan hesapları. Ulaşabilirsiniz yine Instagram üzerinden bana. Dediğim gibi bunlara sahip olursanız eğer yani çoğu işiniz hallolacaktır. Bakalım buna yanıt gelmiş mi? Gelmiş. Biraz Cansu bugün size yardımcı olacağım. Dosya numarası. Evet, Instagram hesabım kısıtlandı. Birazcık konuşayım direkt, bu destek talebini yanlışlıkla açtığım gibi kapatmak istemiyorum. Birazcık konuşayım, gerçek bir insanla iletişim halinde olduğumuzu anlayın istiyorum. Bazıları gerçekten inanmıyor arkadaşlar yani. Öyleleri var ki aranızda. Abi Instagram'da canlı destek mi var diyor. Arkadaşlar ben bunu yabancı içeriğini izledim. Adam aynı desteği 4 farklı yerden falan giriyor. Burada iki tane destekle iletişime geçebilirsiniz. Meta Verified var. Meta Verified'deki desteğin tabii ki aşamaları var bahsettiğim gibi. Bir de reklam desteği var. Başka da daha fazla yolu yok bunun. Bu da gerçekten bu arada çok kaliteli bir içerik. Bunu benden başkası da yani paylaşmaz.
Gerçekten söylüyorum, paylaşmaz. YouTube'da böyle bir içerik arayın arayın bulamazsınız zaten. İnşallah bunun hakkını verirsiniz diye düşünüyorum. Instagram hesabınızın adı nedir diye bir soru geldi şimdi. Ne gireyim abi? Ne versem ki? Müşterilerden birisini kim versem? Onu da YouTube kaydındayken yapmak doğru olmaz. Ne gireyim biliyor musunuz? Bir dakika. Şimdi kapanan hesap mı arayacağız ya gerçekten? Şimdi onunla ilgilenmeyelim. Kapanan hesap aramayalım şimdi. Instagram hesabınızın adı nedir? Şöyle diyelim. Hocam ben kısıtlandı, kapatıldı demişim. Ama kısıtlandı. Yani hesapta ihlaller bulunuyor. Yani böyle bir şey yazalım artık. Çünkü kapanan hesabı şimdi burada işlem almam doğru olmaz. Bunu düşünmedim video kaydını başlatmadan önce doğrusu. Kısıtlandı yani hesapta ihlaller bulunuyor. Bunları nasıl silebiliriz? Yanlışlık olmuş. Kusura bakmayın. Bu arada siz resmi konuşursanız daha iyi yardımcı olurlar. Ben şimdi yardımcı olmadıklarını bildiğim için. Mesela burada Yağız Bey demiş bana. Adım Yağız değil ama onu şey yapmayın. Siz de Cansu Hanım diyebilirsiniz mesela. Yani ne bileyim, ya da bazıları şey soruyor. Bu mesajdan yerine herkesin farklı bir attığı mesaj var. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz falan diye soruyorlar. Öyle bir adama denk geldi mesela, kral. Adam harbi manyak işimi çözdü yani. Kaç reklam desteği çok iş yapmıyor diyenler var ama denk geldiğiniz temsilciye bağlı biraz bu da. Hatta şöyle bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Genel ya bilgilerimden istifade <laughs> edin istiyorum, anladın mı? Çok üstün birisi oldum işte, tövbe estağfurullah. Spotify'da destek ekibi var mesela. Herhangi bir sanatçı hesabınız varsa claimlemeye çalışıyorsanız şey yaparsınız, onu bilirsiniz zaten. Destek ekibiyle claimleniyor genelde. Artık distribütörlerin otomatik claim sistemi var zaten ama yani kanalda videosu var işte. Spotify'da şarkılara erişim elde etme vesaire vesaire gibi. Konuştuğunuz destek ekibinde karşınıza gelen adam her şeydir ya da karşınıza gelen kişi her şeydir. O iyi gelirse, eğer iyi birisi olursa gerçekten şey olur yani, her işinizi görür, öyle söyleyeyim. Artistiniz de claimlemeye yarar, şey de yarar. Çok ters birisi ise zaten attığı mesajdan anlarsınız. Yani ters birisine denk gelirseniz yani çoğu işte yardımcı olmayacaktır. Öyle durumlar için Spotify'da yok ama Meta'da var. Sohbet bittikten sonra sizden birkaç tane değerlendirme istiyor. Onlara göre çalışanları ya bilmiyorum bir yaptırım uyguluyorlar mı ama ben harbi beğenmediğim adama bir yıldız veriyorum yani. Beğendiğim adama da 5 yıldız veriyorum. Harbi harbi açıklama yazıyorum yani. Şöyle böyle işime yaradı vesaire diye.
Verdim işte hesabın adını. Bir de arkadaşlar şu bilgiyi de araya sıkıştırayım. Bana bu videodan yazıyorsanız, eğer bu videoyu görüp yazıyorsanız, bu videodan bir video önce bana bu videoyu izlemeden yazmayın gibi bir video var. Onu bir izleyip yazarsanız gerçekten güzel olur. Çünkü işte ne bileyim ücretsiz işlem vesaire gibi yazan arkadaşlar için söyleyeceğim. Profilinizin çift faktörlü koruması açık olmadığını tespit ettim. Problemi yani mesela çok şey, anladın mı? Abim bahsettiğim bu mu? İhlal var hesabımda diyorum yani. Çift aşamalı ile alakalı hiçbir şey söylememişim. Eline gelen hazır şeyler atıyor. Çift aşamalıyı açarım, sıkıntı yok onda ama hesabımda geçmişte paylaştığım, doğru mu yazdım lan, paylaştığım hikayelerden kaynaklı ihlaller mevcut. Bunları nasıl temizleyebiliriz? Ya ona bir yöntemleri yok bu arada bunların. Çoğu şeylere yardım ediyorlar ama buna yöntem, ya bunları bir şey yapmayacaklarını biliyorum yani. Buna bir yardımcı olamaz, anladın mı? Gelip de senin hesabındaki ihlali silemez yani bu adam çok üst, o kadar üst yetkileri yok. Ne yapabilir? İşte kapanan hesabını incelemeye alır. Ya da bir hesabı kapatmanı ister. Şey yapar yani, kapatmanı ister derken kapatmanı istersin, kapatmasını istersiniz siz. Onu incelemeye verir. Dosya oluşturur onun için. Hesabımda artık paylaştığım içeriklere dikkat ediyorum. Geçmişteki ihlallerin hesabımı etkilemesini istemiyorum. Diyelim. Gördüler mesajı. Cevap versin ona. Buradan reklam oluşturmak bu arada çok zor bir iş değil arkadaşlar. Video birazcık uzun olacak. Reklam hesabı kapatıldı diyor. O yüzden canlı destek iletişime geçebiliyoruz. Hesabınız şu anda aktif. Üstte belirttiğim gibi bir yanlışlık olmuş. Hesabım kapatıldı dedim ama ihlalleri temizlememiz gerekiyor. Eğer herhangi bir bilgisayar erişim sağlayabilirsiniz ya da telefonlarda Chrome'dan giriyorsanız eğer sağ üst 3 noktaya tıklayıp masaüstü sitesi denen bir şey var. Oraya tıklarsanız eğer bu kısmı açabilirsiniz diye düşünüyorum. Oluşturdan sonra bütçe giriyorsunuz. İşte bir iki tane ek ayar var. Yani reklam yöneticisi değilseniz çok yapmanız gereken bir şey yok. Zaten amacınız eğer burayı açmaksa Hocam mevcut ihlal zaten ama neyse. Amacınız eğer burayı açmaksa girdiğiniz reklamın çok bir önemi yok. Ama eğer işletmelere reklam açma hakkında daha fazla detaylı bilgi istiyorsanız Shopier'de var arkadaşlar. Ben ona bir eğitim ekler miyim bilmiyorum ama hizmet veriyorum yani. Aktif için geri dönük endişe etmeye gerek yoktur. Ama hesabımın kapatılma riskine arttırmaz mı? Onları silebilmemiz mümkün mü? Diyelim. Artık bundan sonrası çok şey değil. Yardımcı olabilir mi bilmiyorum yani, çok düşünmüyorum, zannetmiyorum ama. Bir de arkadaşlar burada işte ne bileyim günlük 300 liraya reklam girmişim. 35 liraya girmişim. Günlük 90 liraya girmişim. Sizin bu kadar açmanıza gerek yok dediğim gibi yani o zamanlar 1 dolar 31 lira olduğu için minimumdan başlatmışım. Bir saat içerisinde 5 sipariş. Bu ne alakalı? Bundan sonra şu kurallara uymanız gerekmektedir. Tamamdır. Teşekkürler. Bu şekilde de arkadaşlar. Burada da son şeyleri göstereyim. Business Max paketi var 5200'e. Diğer paketlere almadım ama o da 3000 küsür bir şey. Bu şekilde destek ekibiyle konuşuyorsunuz. Bu şekilde sorunuzu giriyorsunuz. Mavi tik alırsanız da bu şekilde bir destek paketleri var. Kendim bizzat kendim SS aldım. Yarım saat önce SS almışım hatta. WhatsApp'tan attım kendime. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. 17 dakikalık bir video olmuş. İnşallah işinize yarar. İnşallah destek ekibiyle iletişime geçebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.